Aa.
Abi sen burada mı yattın?
Bu sesler ne böyle ya?
Yiğit.
Ya ne?
Biz şey yaptık.
Ne yaptınız?
Ya şu Kadir'in şey olduğu ev var ya.
Ha?
Biz orayı hallettik işte ya. Çok polis geziyordu orada.
Lan yoksa evimi yaktınız.
Ya şimdi delil melil bulurlar dedik. İpuçlarını ortadan kaldırdık.
Ya oğlum siz salak mısınız? Ha ne ipucu lan? Ya zaten cesedi bulmuşlar. Neyi yaktınız ha? Ya sanki cesedin üstünde Derya'nın DNA'sı olmayacak. Ya salak mısınız siz ya? Zaten tabak gibi fotoğraflarımız çıkmış. Al işte.
Bakın siz üçünüz benim iyice canımı sıkmaya başladınız ya. Siz kafayı mı oynattınız ya? Bu ne?
Oha. Siz bayağı uzadınız.
Yok artık canım. O kadar uzun boylu değil.
Yani söyleyin hanginiz Derya'ya bu kadar aşıksınız ha? Yani bu kadar salak bir şey nasıl yapar bir insan?
Yiğit ne diyorsun oğlum? Biz nasıl çalalım lan ceset meset?
Yalnız pis korktum. Kim yapar abi böyle organize bir işi?
Bir dakika. Bunu siz yapmadınız mı?
Başka biri daha var. Yani fotoğraflar, ceset çalmalar. Bildiğin daha güçlü biri var.
Allah kahretsin ya. Kapanmayacak mı mesele? Kapanmayacak.
Kim yaptı abi bunu?
Biri Derya'yı, dolayısıyla da bizi koruyor.
Ah, ay günaydın güzel kızım.
Günaydın.
Hayrola sen geri falan mı döndün ha?
Yok, dönmedim. Şeye baktım ben. Sibel'le Derya'ya. Burada mı?
İşte Derya erkenden çıktı ama Sibel odasında.
Kübra? Hayırdır sabah sabah?
Sen burada mı kaldın?
Ben yukarı çıkayım.
Hamilelik de seni bir tuhaf yaptı ha. Tabii burada kaldım. Nerede kalacağım başka? <laughs>
Ya ne bileyim canım. Belki eve gitmişsindir dedim.
Bizim ev senin şu an kaldığın evin tam karşısı. Dönsem görürdün herhalde yani.
Ya ne bileyim işte öylesine sordum. Şey yapalım mı bugün? Alışveriş.
Ay. Ay çok iyi olurdu biliyor musun? Ama buranın kirası, annemin evin kirası derken hiç param kalmadı ya.
Yok. Bebek için diyorum. Emir biraz para verdi de bana. Hani eksikleri yavaş yavaş halledeyim diye. Ama tek başıma beceremem ben. Sen de benimle gel ne olur.
Aa, ya Kübra benim bir sürü işim var aslında biliyor musun?
Ya defilen olsa sabah erkenden çıkardım biliyorum ben seni. Hadi kırma beni.
Canım yok vallahi çok işim var ya. Bir de öyle buram buram bebek mavisi yok şeker pembesi çekecek durumda değilim yani.
Beyaz alırız. İstediğim bu olsun ya, beyaz alırız. Daha zaten cinsiyeti de belli değil.
Yok canım ya Derya ile gidin siz olmaz mı?
Derya'nın işi varmış, sabah erkenden çıkmış. Ya hadi ne olur. Kırma beni bak. Yani bu işler öyle tek başına yapılınca tadı çıkmıyor. Hem benim sizden başka kimim var? Yalnız bırakma beni ne olur. Sibel. Şurada bir yatak gördüm, bakalım mı? Gel hadi.
Geldim.
Nasıl? Çok güzel değil mi?
Evet çok şık.
Ya aslında şey diyorum hani çok da büyük olmasın. Yani neticede bir iki ay yatak odasında kalacak. Anca sığar.
Aynen.
Yiğit bebek sesiyle uyanmaya erken alışır inşallah.
İnşallah canım ya.
Bu nasıl?
Çok tatlı. Çok.
Beğenmene sevindim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.